Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, eşi Şadiye Başdeğirmen'le birlikte Küçük Dehalar Akademisi Okul Öncesi Eğitim Kurumu'nu ziyaret etti.
Çocuklarım merhaba. Merhaba. Merhabalar. Kolay gelsin.
Başkan Başdeğirmen'le Şadiye Başdeğirmen, anaokulu sınıfının Bana Bir Masal Anlat Baba projesi etkinliğine katıldı. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ve eşi Şadiye Başdeğirmen çocuklarla tek tek ilgilendiler.
Senin adın ne? Söyler misin? Şşt. Senin yemeklerinle meşgul.
Okul öncesi öğretmeni Ebru Atalay, Bana Bir Masal Anlat Baba etkinliğiyle ilgili bilgi verdi.
Büyüklerimizin elektriğin kesilmiş olduğu dönemlerde bizlere anlatmış olduğu masallar vardı. Böyle bir gaz lambası eşliğinde, böyle bir sofrada. Biz de istedik ki küçük dehalarımız bunları deneyimlesin ve bu nedenle Bana Bir Masal Anlat Baba projemize başladık. Projemiz kapsamında geçmişimizden, kültürümüzden izler taşıyan bu değerleri çocuklarımıza aşılamak istedik. Onlar da deneyimlesin istedik. Ve aynı zamanda da ebeveyn ve çocuk iletişimini ve etkileşimini desteklemek istedik. Evet, projemize olan katkılarınızdan dolayı sizlere de çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Gelerek bizi onurlandırdınız, şeref verdiniz.
Şereflendik biz de bu güzellerimizin yanında. Maşallah.
Masal anlatırken çocukluğuna geri döneceğini söyleyen Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, bize de sizin gibi çocukken annelerimiz masal anlatırdı. O zaman elektrik yanmıyordu, televizyon yoktu, başka bir eğlence aracımız yoktu şeklinde konuştu.
Evet.
Öğretmenleriniz bu etkinliği neden yaptı?
Siz masal anlatın diye.
Evet, ben masal anlatacağım. Ama bu masalı anlatırken de bizim kendi çocukluğumuza geri döneceğiz sizlerle beraber. Sizlerden çok yaşlıyız, çok büyüğüz. Biz de sizin gibi çocukken bize annelerimiz masal anlatırdı. O zamanlar böyle elektrik yanmıyordu, televizyon yoktu. Sadece radyo vardı. O radyodan biz haberleri dinlerdik, müzik dinlerdik, türkü dinlerdik. Onun dışında başka bir eğlence kanalımız yoktu. Sonradan televizyonlar oldu, sinemalar oldu. Biz onlarla sonra sonra tanıştık. Ama sizin yaşınızdayken biz uyumak için yatağa girerken annemiz bize masal anlatırdı. Çünkü başka bir şeyimiz yoktu masalın dışında. Beğendiğimiz, sevdiğimiz hiçbir şey yoktu.
Oyuncak.
Oyuncaklar vardı. Tahtadan oyuncaklar vardı. Kitap vardı. Evet, kitap okuyabiliyorduk tabii. Evet.
Bambu.
Yoktu. İşte o günlerde bizler nasıl yaşadığımızı bu yerdeki sini anlatıyor. Biz buna sini derdik. Ondan sonra biz de böyle akşamları yemekten sonra böyle çevreye otururduk. Çerezler koyardı annemiz babamız.
Ondan sonra çay olurdu. Biz de bu çerezlerle yedikten sonra uyumak için odamıza giderdik. Oraya gittiğimiz zaman bize masal anlatırdı annemiz. Onlar da
Oyuncak oynamaz mıydın? Oyuncak oynarım.
o gündüzleri oynardık. Gündüzleri oyuncak oynardık ama sizin bu kadar çok oynadığınız kadar oyuncağımız yoktu ki bizim. Kırmızı Başlıklı Kız diye bir masal vardı. Siz biliyor musunuz onu?
Ha biliyorum. Biliyorum.
Evet.
Kurt var. Bir de.
Ha, tamam. Şimdi o masalı anlatırdı bize.
Sürekli tık tık beş.
Ben onu anlatayım mı size? Ben hatırımda kaldığı kadar annemin bana anlattıklarını da size anlatmak istiyorum. Anlatayım mı? Dinler misiniz?
Evet.
Başkan Başdeğirmen minik öğrencilere Kırmızı Başlıklı Kız masalını anlattı.
Bir zamanlar bir anne varmış. Annesi kızına çok güzel iki tane başlık dikmiş kırmızı renkte. Mahallede herkes ona kırmızı başlıklı kız diyerek çağırırmış. Ondan sonra yolda kurtla karşılaşıyor. Kurt diyor ki nereye gidiyorsun diyor. Anneanneme gidiyorum diyor. Ne yapacaksın diyor. Çorba yedireceğim diyor. Önce kırmızı başlıklı kızı yiyor. Arkasından da anneannesini yiyor. Anneannesinin yatağına yatıyor. Yorganı kaldırınca bir bakıyor. Kurt yatıyor orada. Anlıyor ki hem anneanneyi hem de kırmızı başlıklı kızı yemiş. Hemen oradan avcı bıçağını çıkarıyor, karnını kesiyor. Oradan kırmızı başlıklı kızı çıkarıyor. Oh diyor, dünya varmış. Arkasından da anneannesini çıkarıyor. Tabii kurt uyuyor orada, farkında değil. Hemen oradan taşları toplayıp geliyor.
İçine koyuyor.
Onun içerisine dolduruyor. Ondan sonra karnını dikiyor. Sonra kurt uyanınca üzerinde bir ağırlık var, yürüyemiyor. Sallana sallana yürürken orada kenara geliyor, uçurumdan aşağı bir düşüyor. Ondan sonra kurt ölüyor. Kırmızı başlıklı kızla anneannesi de kurtuluyor.
Aşağıda bitti.
Buradan ne anlıyoruz?
Yani burada iyi olmak lazım. Kimseye zarar vermemek lazım.
Teşekkür ederim.
Aferin size.
Masalın ardından bir öğrencinin doğum günü kutlanırken Başdeğirmen çifti öğrencilere oyuncak hediye etti.
Teşekkür ederim.
Şöyle basıyorsun.
Al bakalım.
Öğrenciler de Şadiye Başdeğirmen'in Anneler Günü'nü kutlayarak hazırladıkları hediyeleri verdiler.
Ederim.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Anneler günü kutlu olsun.
Size niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Siz de büyüyün. Anne olun, baba olun.
Al al al, hediyeler bekliyor sırada maşallah.
Olur mu inşallah? Çok teşekkür ederim.
Küçük Dehalar Akademisi Okul Öncesi Eğitim Kurumu Kurucu Müdürü Recai, Bana Bir Masal Anlat Baba projesine 2022 yılında başladıklarını belirterek Başkan Başdeğirmen'e katılımları için teşekkür etti, bir plaket takdim etti.
Çok teşekkür ederiz. Bu gelişinizle beraber taçlandırmış olduk. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Takdir buyurursanız kurumumuz adına bir hatıra kalsın istiyoruz.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. İşlediğiniz konu gerçekten Bizim hepimizi ilgilendiren, toplumumuzu ilgilendiren, tüm insanlarımızı ilgilendiren bir konu. Çocuklarımız bu yaşlarda eğer ailenin değerini bilirlerse, burada büyüklerle küçüklerle neler olması gerektiğini bilirlerse, işte biraz önce yapmış olduğumuz o programda geçmişte neler olduğunu, şimdi çocuklarımız zannediyorlar ki bu dünya şu anda bu yaşta hep böyle güzel, her istediğine kavuşabildiği, teknolojinin en yüksek olduğu zamanlar içerisinde olduğunu düşünüyorlar.
Kavrarlarsa tabii ki.
Ama bilmeleri gerekiyor ki bu süreç tabii ki çok zor bugünlere geldi. Onu da anlatabilmemiz lazım ve kıymetini bilmeleri gerekiyor onun için.
Evet.
Kolay kazanılan çabuk harcanılır ama zor kazanılan çok zor harcanılır. Onu bildikleri zaman hayatı da çok zor harcasınlar. Kolay harcamasınlar. Gelecekte de onlar daha önce anne babaları nasıl yaşadığını bilerek, ne kadar zorluklar yaşadığını düşünerek yaşarlarsa hem çok daha hayatta iktisatlı olurlar. Bu iktisat hem zamanda hem parada hem hayatta hem anne babaya karşı davranışla değerlendirildiği zaman çok güzel sonuçlar çıkar. İnşallah onlar da büyüdüğü zaman bizim yaptıklarımızdan çok daha iyilerini yaparak, daha güzel şeyler yaparak kendisinden sonra gelen çocuklara da bizden gördüğü örneği uygulayarak daha güzelini yapacakları inancındayım. Ben burada sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Tam çocukların eğitim alması gereken bir dönemde sizler varsınız. Bu zamanlarda bu çocuklarımız boş bırakılmazsa geleceklerde hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ben tekrar size teşekkür ediyorum bu yapmış olduğunuz çalışmalardan.
Rica ederim başkanım.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sayenizde.